Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, bir Ramazan günlüğünde daha sizlerle beraberiz. Cenab-ı Hak içinden geçtiğimiz bu güzel günleri, bu rahmet mevsimini hem dünyamız hem de ahiretimiz adına hayır ve güzelliklere vesile eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bugün Ramazan günlüğünde hissemize düşen kavram kıymet kavramı. Bir şeyin kıymetini bilebilmek, o şeyin kıymeti elimizdeyken zihnimizde canlı olabilmesi şüphesiz ziyadesiyle önem taşıyan bir konu. Fakat insanoğlu biraz tuhaftır. Elinden gittiği zaman, kaybettiği zaman kıymetini bilmeye başlar. Ve tabi bu da kıymeti bilinmesi de yani elden gittikten sonra çok da bir anlam ifade etmez. İşte tam da sözün burasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizi defalarca ama defalarca uyarır. Elimizdeyken, elimizden çıkmadan bazı şeylerin kıymetini bilmenin ne kadar önemli olduğunu ve aslında olması gerekenin de bu olduğunu birçok hadis-i şerifinde bize hatırlatır. Hadis kitaplarımızı karıştırdığımız zaman şöyle, İmam Beyhaki'nin Şuabul İman kitabında biz şöyle bir ifadeye rastlarız. Mesela Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize beş şey gelmeden beş şeyin kıymetini bilin der ki o beş şeyin gelmemesi aslında elimizden çıkmadan o beş şey, bu beş şeyin kıymetini bilin anlamındadır. Onlardan bir tanesi ömür sermayemizdir. Yani ömür dediğimiz o kıymetli sermaye eriyip gitmeden, ellerimizden kaymadan onun kıymetini bilmemizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize hatırlatır. Ömür öyle bir sermayedir ki kıymetli kardeşlerim, eğer biz onu olduğu gibi değerlendiremezsek elimizde kalacak olan tek şey pişmanlıktan başka bir şey değildir. Ve biriktirmiş olduğumuz keşkelerimiz, yani zamanında keşke şunu yapsaydım, zamanında keşke bunu yapsaydım demenin pek de bir anlam ifade etmediğini, eğer o sermaye elimizden giderse ancak o zaman anlarız ki bu da derin bir pişmanlığı elimizde bırakır. Onlardan bir diğeri de sağlıktır. Bugün sağlık dediğimiz nimetin nasıl bir nimet olduğunu anlamak için hastane köşelerini herhalde fazlasıyla ziyaret etmemizde fayda var. Hiç unutmuyorum, bir gün bir hasta ziyareti maksadıyla hastaneye gitmiştim.
Hastalardan birinin şöyle bir konuşmasına rastlamıştım. Hasta yatağında yatıyor. Tabii öncesinde biraz hikayesini de orada uzun süre kaldığım için dinleme imkanım oldu. Ee, yaklaşık yetmiş seksen kilo civarındayken hastaneye gelmiş bir kardeşimiz ve hastalığı sebebiyle de orada bulunduğu müddet içerisinde otuz otuz beş kilolara düşmüş. Ve bu kardeşimizin on on bir yaşlarında da bir çocuğu vardı. Hastaların kaldığı o bölüme o yaşlardaki çocukların da alınmadığını öğrenmiştim. Ve o çocuk da oraya girmediği için babası yavrusunu yaklaşık üç aydır görmüyor. Bir ara o hasta kardeşimiz içinde bulunduğu o sıkıntı içerisinde şöyle bir dua etti. Dedi ki ya Rabbi, bu yaşıma kadar bana çok nimet verdin. Yedirdin, içirdin, sağlıklı günlerim oldu. Ve ben bugün bu hastalık vesilesiyle aylarca bu hastanede yatıyorum. Senden tek bir istirhamım var. Sağlam bir şekilde bir günlük de olsa, bir saatlik de olsa ayağa kalkayım ve ayağa kalktıktan sonra evime gideyim. Evladımı bir kere bağrıma basayım, ondan sonra istersen canımı al. Şimdi biz hayatın akışı içerisinde, o yoğun koşuşturması içerisinde çok da fark edemiyoruz bunu. Dışarıdaki hayatla hastane köşelerindeki hayat aynı değil kıymetli kardeşlerim. Onun için insan ara ara mezarlıklara, ara ara hastanelere uğrayıp hayatın çok da dışarıdan aktığı gibi olmadığını öğrenmeli. Bunu bütün ruhuyla, bütün kalbiyle hissetmeli ki hayatın anlamı, nimetin kıymeti biraz daha ne yapsın, yerini bulsun. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam meşguliyet gelmeden evvel zamanınızın vaktini bilin buyuruyor. Yani boş vaktin kıymetini bilin buyuruyor. Genelde bizim şöyle bir yanıldığımız nokta olabiliyor ki Ramazan aslında bize biraz bunu da hatırlatıyor. Boş vakit diyoruz. Yani vaktini nasıl değerlendirirsin diye sorduklarında bize boş vaktimi şöyle değerlendiririm diyoruz. Aslında şunu altını çizerek paylaşmamızda fayda var. Boş vakit diye bir şey yok kıymetli kardeşlerim. Peki ne var? Boşa geçen zaman var. Biz bir saniyemizin bile Allah tarafından bize ikram edildiğini unutmamak zorundayız. Yani Cenab-ı Hak bize zerre kadar iyiliğimizin, zerre kadar kötülüğümüzün bile hesabını soracağını söylüyor. Hatırlayalım Zilzal suresinin son iki ayetinde. Hal böyleyken bir mümin nasıl olur da vaktini boşa harcayabilir? Benim boş vaktim var deyip de hayatının o kıymetli anlarını, kıymetli dakikalarını, kıymetli sermayesini boşa harcayabilir. Şu Ramazan bu noktada da bize çok şey söyler ki Cenab-ı Hak o dersi almayı da bizlere nasip eylesin.
Yine Rabbimizin nimetlerini bize hatırlatması noktasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fakirlik gelmeden zenginliğin kıymetini bilin der. Yani hiç şüphe yok ki varlık Allah'ın bir nimetidir. Nimet dediğimiz şey, bu dünyevi özellikle nimetleri baz alırsak Rabbimizin bir ikramıdır. Bugün var, yarın yoktur. Biz nimetin emanetçisi olarak duruyoruz. Allah bir verdiği nimeti yarın alabilir de. Onun için eğer varsa elimizde bir nimet, bu nimetin hakkını verme adına da bir gayreti ortaya koymamız gerekiyor. Bu da neyle olur? Olunca ikram ederim, olunca veririm değil. Elimizde ne varsa. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz akabe diye bir ifade kullanıyor Beled suresinde. Bu ne demek biliyor musunuz? Yokluk gününde vermek, yokken de verebilmek. Bu her, herhalde sürekli mal, mülk, para, pul olarak da anlaşılmamalı. Mesela şu an büyük bir noktada ihtiyacımız olan şey bir tebessümdür. Tebessüm yokluğu çekiyoruz. Aynı zamanda Efendimiz Aleyhisselam'ın özellikle ifadesidir. Kardeşlerimizin gönüllerine moral vermek. Moral yokluğu çekiyoruz. Gelin şu günlerde birbirimizin morali olalım. Birbirimizin yüzüne tebessüm eden insanlar olalım. Birbirimize güven veren insanlar olalım. Birbirimize merhamet eden insanlar olalım ki şu anda fakirliğini çektiğimiz birçok şeyin arasında belki de listenin başına yazacağımız şeyler bunlardır. Ve yine en nihayetinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ölüm gelmeden hayatın kıymetini bilin buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, şu anda mezarlıkları ziyaret ettiğimizde şunu göreceğiz. Mezarlıklar kendilerini vazgeçilmez gören insanlarla doludur. Bir gün yaparım, bir gün ederim, bir gün şu namazı kılarım, bir gün falan güzelliği, falan iyiliği yaparım diyen insanların şu anda mezar köşelerinde bu şansı, bu nasibi kaybettiklerini görüyoruz. Bizim de bir gün şöyle mezar taşımız dikilmeden, bedenimiz toprağa girmeden hayatın kıymetini, ömrün kıymetini bilmemiz bir anlam ifade edecek. Yoksa hayatın sonu geldiğinde, ömür sermayesi tükendiğinde hayatın kıymetini bilmenin de bir anlamının olmadığını pişmanlıkla anlamak bizde derin derin yaralar bırakmaktan başka bir işe yaramayacak. Gelin şöyle meseleyi bir toparlayacak olursak, Ramazan günlüklerinde bugün kıymet dediğimiz kavramı yeniden bir hatırlayalım. Ömrümüzün kıymetini bilelim, sağlığımızın kıymetini bilelim, zamanımızın kıymetini bilelim, gençliğimizin kıymetini bilelim ki vaktinde onları olması gibi, olması gerektiği gibi değerlendirip onları Rabbimizin rızasını kazanmaya birer vesile kılalım. Cenab-ı Hak Ramazan mevsimini, Ramazan'ın bu rahmet iklimini elimizdeki nimetlerin kıymetini bilmemize vesile eylesin. Cenab-ı Hak Ramazanımızı mübarek eylesin.